Evet, sayın seyirciler, şu anda biz de hapise gönderildik. Yanlış sarı sayfalar kullandık. Weazel News'ten hepinize uyarı, sakın sarı sayfaları ilan dışında kullanmayın, yoksa sonunuz bizim gibi olur. Bu arada benim gibi içeride olan insanlar da var galiba. Beyefendi, bizi duyuyor musunuz? Beyefendi. Evet, şu an köşesinde içeri girmiş. Bakıyoruz başka hapis arkadaşlarımız var mı? Evet, gördüğünüz gibi hapishane hiç bize uygun bir ortam değil. Çok kötü bir ortam. Evet, şimdi size hücremizi gösteriyoruz. Hücremden canlı yayın yapıyorum.
Aa, Weazel News.
Evet, şu anda bir diğer mahkumla görüşüyoruz. O da aynı sebepten sarı sayfalar yanlış ilan vermekten içeri girdi. Efendim, sizi tanıyalım, adınız soyadınız nedir?
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adım Kuzey, soyadım Aydemir.
Efendim, nasıl sizce hapishane ortamı? Yemekler nasıl? Muamele nasıl?
Ya muamele güzel, departmanımı seviyorum. Polislere de saygım sonsuzdur. Buraya aniden geldim, aniden gelişti her şey. Yemekler sadece güzel değil. Burada zaten bütün hapis ömrüm bu yatakta geçiyor benim. Uyuyorum sadece.
Peki sarı sayfalara ne yazdınız?
Taksi çağırdım.
Anlıyorum.
Taksi çağırdım.
Peki buradan sizin gibi sarı sayfaları yanlış kullanan kişilere bir mesajınız var mı?
Çok dikkat edin. Bir kere değil, iki kere değil, yazarken 100 kere düşünün ki yani buraya duruma siz de gelmeyin. Devletime de sesleniyorum. Sayın sevgili savcım, Cumhurbaşkanım, bu kuralın kalkmasını istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hapishaneden, Los Santos hapishanesinden naklen canlı yayındaydık efendim. Sizler için röportajlarda bulunduk mahkumlarla. Dediğimiz gibi yine uyaralım, sarı sayfaları kullanımına dikkat edin. Yoksa siz de buraya düşebilirsiniz. Weazel News'ten hepinize iyi akşamlar. Beyefendi iyi günler.
İyi günler.
Siz niçin hapse girdiniz?
Şey hani şey oldu ya.
Yani ses telinizde bir sıkıntı var. Biraz yüksek konuşur musunuz?
Şu sarı sayfalara bir şey yazınca devlet izin vermiyormuş.
Sarı sayfalar yüzünden girdim.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi
Pişmanım.
Taksi çağırdım o yüzden ama sıkıntı yok.
hapishaneler sarı sayfaların yanlış kullanımından hüküm giymiş hükümlülerle dolu.
40 dakikam kaldı. Bir saat.
Efendim ne kadar yediniz?
Evet.
Sıkıntı yok komiserim.
Şöyle diyeyim, 60 ay.
Bilmiyorum.
Peki ne yazdınız sarı sayfalara?
Şu an Weazel News'e röportaj vereceğim. Hadi görüşürüz.
Ya ben taksiciyim de müşteri bana bir şeyler herhalde.
Sıkıntı değil, öpüyorum.
Ben de ona yazınca öyle oldu.
Geldim, selamünaleyküm.
Anlıyorum. Peki efendim, size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Hapishane ortamı nasıl bir ortam? Yani memnun musunuz hapishanelerden?
Hapishaneden yeterince kadar memnun değiliz. Yetmiyor.
Mesela tuvaletler, yemekler falan.
Yemekler çok kötü. Tuvalet. Tuvalet yok.
Ben kendi koğuşuma sıçtım.
Peki polisin muamelesi nasıl?
Muamelesi birazcık ani oldu. Sadece olan o.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Efendim şu anda hapishanenin çalışma yerindeyiz. Gördüğünüz gibi mahkumlar burada çalışarak kendi yeme içme ihtiyaçlarını karşılamak için çok zor koşullar altında çalışıyorlar. Beyefendi, nasıl hapishanenin çalışma sisteminden memnun musunuz?
Yeterince kadar memnun değiliz. Bizi çok yoruyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi mahkum kötü koşullardan şikayetçi.
Çok iş veriyorlar.
Ağır malzeme taşıyorlar akşam yemeklerini çıkartabilmek için. Efendim günde kaç saat çalıştırıyorlar sizi?
İstediğimiz kadar çalışabiliyoruz. Mesaimizi kendimiz belirliyoruz. Mesaimiz bizde. Ama çok yük veriyorlar. Çok.
Evet, şu an duyduğunuz sesi titriyor. Çalışmaktan elleri nasır tutmuş halde. Efendim o elinizdeki nedir? Bir şey sakladınız galiba demin cebinize.
O sevgilimle kalan bir şeydir. Elime yapışık kaldı.
Peki hapishanede bu tarz cinsel şeylere izin var mı?
İzin vermiyorlar herhalde. Kaldı öyle. Çıkarmadılar da.
<laughs> Anlıyorum. Peki teşekkür ederiz. Evet, şu anda görüyorsunuz kutuyu doldurdu. Gidiyor. Evet biraz. Evet. WEAZEL News. Evet, bu arada hapishanede cep telefonuna da izin var. Evet, istediği gibi arkadaşlarıyla görüşebiliyor.
Fukara. Neredesin oğlum? Geldin mi? Tamam, geliyorum. Tamamdır.
Kendisi gelmiştir.
Evet efendim, şu anda hapishanenin görüşme salonundayız. Mahkum burada arkadaşıyla görüşecek. Çok duygusal anlar.
Özlüyorum oğlum seni.
Fukara Bey, arkadaşınızı özlüyor musunuz?
Bekleyemiyorum. Özlüyorum.
Peki arkadaşınızın ismi nedir?
Benim ismim Ramazan, Ramazan. Bu fakirdir kendisi. Benim ismim Ramazan.
Evet, şu an hapishaneden çok duygusal anlar gördüğünüz gibi. Mahkumlar şu an çok duygusal anlar yaşıyor. Evet, işte mahkumlar hapishanede böyle eğleniyorlar. Genelde rap müzik tercih ediliyor.
Bak mermilerim sıkmaz kancık için gurur zaten bizim annelerim mor giyer ancak iç çamaşırları yeşil. Forumda yabancılar gezerlerse delik deşik. Los Santos'ta adaletli rehin aldık çelik şefi. Sözlerimi yazdığım yer oldu bana cezaevi. Hayatımız yeşil ışık yapmadığından giydik yaşı.
Lan o dildo ne lan öyle?
Sana ne lan yavru?
Sus lan köpek.
Evet, şu anda
Al yapıyorum lan bize.
Ah.
mahkumlar birbirine girdi. İnanılmaz. Aman tanrım sayın seyirciler, şu an büyük bir kavga var. Evet, mahkumlar şu an birbirlerini ölesiye dövüyor. Ve hiçbir müdahale yok. Resmen Guatemala hapishanesindeyiz. Bir tane bile etrafta şey yok. Muhafız yok.
Dildocu.
Evet, şu anda gördüğünüz Ramazan adlı mahkum yerde.
Bakın görün bunları devlet.
Hiçbir sağlık ekibi bile müdahale etmiyor şu an. Dildo yüzünden öldüresiye dayak yedi. Efendim, niçin dövdünüz kendisini?
Tamam yeter, kapatın kamerayı. Bak.
Beyefendi, siz niçin hapse girdiniz?
Amına.
<laughs>